Selamünaleyküm arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Arkadaşlar, sorularla konu özetleri videomuz Arapça 4, 4. videomuz bu. Yani 9. ünitemiz. İstisna konusuyla ilgili sorular üzerinden konuyu biraz daha pekiştirmeye devam edelim. Ve sorularda sorulara nasıl yaklaşmamız gerektiğini, sorularda nelere dikkat etmemiz gerektiğini de elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışıyorum. Birinci soru oldukça basit bir soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi istisna edatıdır arkadaşlar? İstisna edatlarımız 3 grupta biz ele alıyorduk arkadaşlar. Birinci grupta illa istisna edatı ki bu en çok kullanılan istisna edatıydı arkadaşlar. Birinci gruptaki istisna edatımız illa idi. İkinci grupta arkadaşlar siva ve gayr. Siva ve şöyle şuraya yazalım. Kalemde bir problem oldu. Siva ve gayr ikinci grup istisna edatımız. Üçüncü grup istisna edatımız da arkadaşlar aşağıda da görüyorsunuz. Haşa, hala ve ada. Niye üç gruba ayırıyoruz? Bunların kullanımlarında farklılıklar var. Ondan dolayı üç gruba ayırıyoruz arkadaşlar. İlla, siva, gayr, haşa, hala ve ada istisna edatları. Bakıyorum. İlla bakın arkadaşlar çok sınavda birçok arkadaş eğer dikkatli okumazsa innanın şunu hemen illa diye okuyabilir. Sınav heyecanıyla, sınavın vermiş olduğu baskıyla. Onun için bu tür harekelere özellikle dikkat edin. İlla değil, burada en ve la kelimelerinin birleşmesinden oluşmuş bir edat arkadaşlar. Bu değil. Hale bu değil arkadaşlar. La değil. Bakın siva, sevaün. Yani sınavda insan heyecanla bunu siva diye bile okuyabilir. Yani bazen öyle gerçekten sınavda panik yapan arkadaşlar olabiliyor. Siva bir istisna edatıdır arkadaşlar. İkinci sorumuzda arkadaşlar bir istisna edatımız var. Hala, ama başında dikkat edin. Ma diye bir harf var. Arkadaşlar hala, ada, haşa bunlar üç tane bu grup istisna edatları. Bunların özellikleri hem harfi cer olarak kullanılabilmeleri, yani kendilerinden sonra gelen kelimenin mecrur olması, hem de fiil olarak kullanılmaları, fiil olarak kullanıldıkları takdirde bunlardan sonra gelen kelimenin bunların mef'ulün bihi olarak mensup olmaları. Şimdi şurada ma olmasa arkadaşlar, bakın ma'yı yok sayın. Haladan sonra bir kelime mecrur da gelebilir, mensup da gelebilir. Eğer fiilse mensup gelir mef'ulün bihi olarak. Harfi cerse harfi cerden sonra gelen kelime mecrur olduğu için mecrur gelebilir. Fakat arkadaşlar bir istisna var. Eğer bu üç edattan yani haşa, hala, e'ada istisna edatlarından iki tanesi yani hala ve ada edatların başına ma gelebilir. Ma geldiği takdirde de bunlar sadece fiil olarak kullanılır arkadaşlar. Yani başında hala ve adanın ma var ise ma hala veya ma ada şeklinde gelmişse bundan sonra gelen kelime mutlaka mef'ul olur. Çünkü bunlar başında ma kullanıldıklarında sadece fiil olur. Fiil olarak kullanıldıklarında da bunlardan sonra gelen müstesnamız bu fiillerin mef'ulü bihi olur ve mensup olur. Bu bilgilere baktığımızda arkadaşlar ma haladan sonra mensup gelebilir arkadaşlar. Gelebilir. Ama bakın dairetün merfu gelemez. Vahidetin eğer başında dediğim gibi ma olmasaydı vahidetin de olabilirdi ama ma'dan sonra mutlaka mensup olacağı için C de gelemez. Dairetün de gelemez merfu olduğu için. Vahidetün de gelemez merfu olduğu için. Biraz uyanık bir arkadaşlar bakın. Vahidetün, et-dairatu, dairetün bunlar merfudur. Bunların gelemeyeceğini, 3 tane merfunun gelemeyeceğini bilir ve iki şıkka düşürebilir böyle bir soruyu. Basit bir mantık yoluyla. Arkadaşlar bir sonraki sorumuza bakıyorum. Burada yine kitabınızda bir not vermiş. O nota işte kitapta dikkat veya not diye verdiği yerlerden genelde soru soruluyor arkadaşlar. AÖF'nin böyle bir yaklaşımı var ki doğru bir yaklaşım. Yani dikkat demişse orası önemli, öğrenci oraya dikkat etsin diyor ve ona dikkat edip etmediğini sorularda bazen ölçebiliyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Gayr kelimesi nekra bir isimden sonra gelirse o ismin sıfatı olur arkadaşlar.
Gayr kelimesi nekra bir isimden sonra gelirse, bakın sonra gelmiş, o ismin sıfatı olur. Hada bu amelün iştir arkadaşlar, bakın nasıl bir iştir? İşte amelün kelimesi burada. Hada mübteda, amelün haberdir. Haberin sıfatı olduğu için haber merfudur. Gayru kelimesi de onun sıfatı olarak merfu olarak gelmiştir. Gayru kelimesi burada nedir arkadaşlar? Amel kelimesinin sıfatıdır. Dikkat edelim lütfen. Öğrencilerin en fazla zorlanacağı müstesna türlerinden biri müferrag istisna dediğimiz cümlede müstesna min denilen öğenin bulunmadığı cümlelerdir arkadaşlar. Bakın istisna üslubunda 3 tane öğemiz var. Bir, arkadaşlar en önde ne gelir? Müstesna min gelir. Müstesna min nedir arkadaşlar? Kendisinden diğer şeylerden birini ayırdığımız bütündür. Yani kendisini diğer parçadan ayırdığımız bütündür. Öğrenciler bakın bütündür. Geldi bir öğrenci gelmedi. İşte bir öğrenci dışındaki öğrencilerin o bütününe ne diyoruz? Müstesna min. Bu ayrım işini yapmak için kullandığımız edata ne diyoruz? İstisna edatı. Ve istisna edatından sonra şu bütünden ayırdığımız parçaya da ne diyoruz? Müstesna diyoruz arkadaşlar. Bazen cümlede müstesna min zikredilmez. Böyle istisna üslubuna biz müferrag istisna, yani müstesna minhin, müferrag boş demek arkadaşlar, boşaltılmış. Müstesna minh'den arındırılmış istisna türüdür bu arkadaşlar. Bu türde müstesnanın irabı nasıl olur arkadaşlar? İstisna edatı yokmuş gibi cümlenin öğelerini buluruz. Bulduğumuzda müstesna cümlenin hangi öğesi ise veya şöyle diyelim, cümlede yok saydığımız, ortadan kaldırdığımız müstesna min hangi konumda, yani hangi öğe olarak cümlede yok ise, bulunmuyor ise buna bakarak arkadaşlar onun irabını müstesnaya veririz. Şimdi burada ma da'avtu, ben davet etmedim. Ben çağırmadım. Bakın arkadaşlar, çağırmadım. Kimi? Kimi?
Ehaden, hiç kimseyi. Burada gizli bir müferrag istisnada arkadaşlar gizli bir ehad kelimesi vardır her zaman. Mesela ma ra'eytü görmedim kimi ehaden hiç kimseyi mesela. Ma ca'e gelmedi. Kim gelmedi? Ehadun hiç kimse gelmedi. Gayra sadikin sadık, sadık dışında. Gayra veya dost dışında, arkadaş dışında, bir arkadaş dışında hiç kimse gelmedi. Şimdi arkadaşlar dikkat edin bakın birkaç cümle kullandım. Müferrag istisnada her zaman olumsuz kullandım. Müferrag istisna olumsuz cümleler için geçerli. Olumlu cümlelerde zaten böyle bir istisna üslubu yok. İşte ma da'utu çağırmadım. Kimi? Bakın burada eksik öğe ne arkadaşlar? Mef'ul değil mi? İşte müstesna neyin irabını alacak? Mef'ulün irabını alacak. Hocam burada istisna edatı gayra. Gayradan sonra gelen kelime sadikin aslında müstesna diyeceksiniz. Arkadaşlar gayr ve sivayı kullanırken, konuyu anlatırken söylemiştik. Gayr ve siva gerçek müstesnanın yerine geçer. Bunlardan sonra gelen kelime gayr ve siva kelimelerinin muzafın ileyhi olur. Bundan dolayı buradaki gayra kelimesi müstesnanın yerine alır. Burada eksik öğe mef'ul olduğu için müstesna da o eksik öğenin irabı olan mef'ulün irabını alır ve gördüğünüz gibi mensup olur. Doğru cevabımız Ceyhan. Mef'ulün bihtir, mensuptur. Nasb alameti gayra kelimesinin sonundaki fethadır diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Cümleye bakıyoruz. Bir istisna edatı var değil mi? Yani burada bir müstesna olayı var. Cümleye hemen bakıyorum. Olumsuzluk edatı var mı? Yok. Arkadaşlar cümle olumlu ise istisna edatından sonra gelen müstesna daima tek bir şekilde gelir. O da mensup haliyle gelir. Bakıyorum meridin mecrur buraya gelemez. Meridani tesniyelerde meridun meridani elif ne haliydi arkadaşlar? Raf haliydi. Ama bakın ne dedik? Olumlu cümlelerde mensup olacağı için raf halinde yani merfu olarak gelemez. Meridatun, meridun bunlar zaten sonları zammeli merfu. D ve E şıkkı da gelemez. Meridun, meridani, meridayni değil mi? Meridayni tesniyelerde arkadaşlar şu Y neyi gösteriyordu? Onun mensup veya mecrur olduğunu gösteriyordu. Meridayni bunun mensup olduğunu gösterdiğine göre buraya gelecek müstesnamız da mensup olması gerektiğine göre meridayni boşluğa gelecek uygun isimdir diyoruz arkadaşlar.
Hangisi istisna edatı değildir? Bakın arkadaşlar, bakıyorum istisna edatlarını 3 grupta az önce de yazmıştık ama şimdi tekrar olmuş olsun. 3 grupta istisna edatımız var. Şunlardan biri değildir diyor. Sevaun, haşa, hala, gayra, ada. Bakın arkadaşlar, burada da dikkat ölçüyor yine. Diyor ki siva kelimesi, bakın siva kelimesi öğrenci sınavda heyecan yapabilir, stres yapabilir. Bu kadar basit bir şeyi bile kaçırabilir. Dikkat, öğrenci soruyu dikkatli okumak zorunda değil mi? İşte soruyu dikkatli okursanız sevaun kelimesiyle şuradaki siva kelimesinin aynı olmadığını, sevaun kelimesinin bir istisna edatı olmadığını görürsünüz arkadaşlar. Yine cümleye bakıyorum arkadaşlar. Olumlu mu cümle, olumsuz mu? Olumsuz cümle. Şimdi ma hadara gelmedi. Kim gelmedi? Et-tullabu öğrenciler. Arkadaşlar illa ancak geldi. Mesela bir öğrenci geldi veya Ali geldi. Şimdi ben et-tullabu kelimesinden yani bütünden neyi ayıracağım? Bir parçayı ayıracağım. O bütüne ne diyordum? Müstesna min. Bakın arkadaşlar, cümle olumsuz ise müstesna min dediğimiz o bütün parçadan ayırdığım, bütünden ayırdığımız parça olacak istisna üslubunda. İşte o bütün kendisinden parçalar ayırdığımız, istisna kıldığımız o bütün müstesna min yani cümlede bulunuyor ise, bakın cümle olumlu ve olumlu cümlede zaten müstesna min bulunuyor. Sadece mensup olarak geliyor. Ama cümle olumsuz ise ve müstesna min cümlede bulunuyor ise iki şekilde gelebilir şu boşluğa kelime. Ya aynı olumlu cümledeki gibi mensup olur ya da müstesna minhin irabıyla iraplanır. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Ma hadara gelmedi. Ettullab öğrenciler illa mesela validahum. Hangisi getirilemez diyor. Dikkat edin. Arkadaşlar onların babaları. Bakın şimdi ma hadara gelmedi. Kim? Ettullabu burada fail. Fail olarak şuradaki tesniye bu aslında validani idi arkadaşlar. Validahum o onların işte anne babası anlamında. Burada elif raf halidir. Burada zaten ettullabu müstesnanın irabını alabileceğine göre müstesna minhin irabını fail olarak gelebilir. A getirilebilir merfu durumda olduğu için. Dalibani bakın yine arkadaşlar eliftir değil mi? Elif raf halidir. Bu da getirilebilir. Burada bunun fail olduğunu düşünürsek.
Valideyhim. Öğrenciler gelmedi, onların anne babaları geldi anlamında. Validün, validani, valideyni arkadaşlar. Valideyni. Buna bir zamir ekledim. Bunu zamire muzaf kıldım. Arkadaşlar tesniyeler zamire muzaf olduğunda veya bir isme muzaf olduğunda muzaf tenvin kabul etmiyordu. Tesniye bir kelime, cemi müzekker bir kelime muzaf olduğunda o tenvin kabul etmeme olayı yerine ne yapıyordu? Şu nunu, hani bakın mesela validün dedim. Validün kelimesi, validün kelimesi mesela muzaf olduğunda ben bunu nasıl kullanıyorum? Validu. Şu ötrenin birini atıyorum değil mi? İşte valideyni dediğimde de şu ötreyi atamacı, burada böyle bir hareket atamayacağım için tesniyelerde ve cemilerde şu nunu muzafa işaret etmek için atıyorum arkadaşlar. Çünkü muzaf, muzafın ileyhin yükünü zaten taşıyacak. Ona bir de ekstra büyük daha yüklememek için müfret kelimelerde hareke atılıyor. Tesniye ve cemi müzekker kelimelerde de nunlar atılıyor arkadaşlar. Validey burada tesniye bir kelime elif ile raf haliydi, ye ile nasb ve cer haliydi, gelebilir. Kilabu, bakın onların köpekleri diyor. Öğrenciler gelmedi ama onların köpekleri geldi. Kilabu merfudur. Dullab kelimesi müstesna min fail olduğu için bu da gelebilir. Ama arkadaşlar bakın Halid'in kelimesi getirilemez. Neden getirilemez? Arkadaşlar müstesna minin irabını aldı diyelim. Müstesna mine bakıyorum ötre, merfu yani. Halid'in ona uymamış. Cümle olumsuz ise ikinci durum neydi? Müstesna mensup gelir. Bakıyorum Halid mensup değil, mecrur. Hiçbir şekilde buraya Halid kelimesi getirilemez diyoruz arkadaşlar. Ma merartu, uğramadım, bi ehadin, kimseye. Şimdi bakın arkadaşlar. Siva kelimesi bir şey söylemiştik. Siva kelimesi irabını nasıl alır? Takdiren alır. Niye? Sondaki illetli harften dolayı. Raf hali takdiren merfu, nasb hali takdiren mensup, cer hali takdiren mecrur deriz. Ama siva ve gayr kelimesinden sonra gelen kelime daima ne olur? Mecrur olur bunların muzafın ileyhi olarak. Şimdi 5 ismi Arapça 4'te sizlere anlatmıştık birinci dönem. Raf hali vav ileydi. Bu raf halidir. Yani sivadan sonra ebuke gelemez. Ebake elif nasb haliydi bir zamire veya isme muzaf olduğunda.
Bu da nasb halidir. Bu da gelemez. Çünkü sivadan sonra gelen kelime mutlaka muzafun ileyh olarak onun mecrur olacak. Eben kelimesi mensup olduğu için getirilemez. Ebevani şuradaki elif raf hali olduğu için getirilemez. Ama bakın 5 isimde arkadaşlar raf hali ebu idi. Ebu, nasb hali eba, cer hali ebi değil mi? Buna zamir birleştirdik. Ebike oldu. İşte ebike cer hali olarak gelebilir. Siva kelimesinden sonra sadece burada ebike'yi kullanırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, istisna üslubuyla 7-8 soruyla elimizden geldiğince hem istisna üslubunda karşımıza çıkacak tüm yönleriyle size istisna üslubunu anlatmaya çalıştık. Hem de bu konularda özellikle soruları okurken nereye dikkat etmeniz gerektiğinden bahsettik. İnşallah videomuz faydalı olur. Lütfen sınavdan önce bu videoları arkadaşlar 7-8 kere 10 kere gerekirse izleyin. İyice kafanıza burada püf noktalara değiniyorum. O püf noktaları gerekirse not alın. Arkadaşlar Arapça gerçekten de çalıştıkça insanın zevk aldığı, öğrendikçe hele hele çok daha fazla keyifle çalışmak istediği bir ders. Sakın kendinizi zor diye şartlamayın. Zor diye bir şey yok. Sadece biraz daha geç öğrenilen konular olabilir. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi de lütfen ihmal etmeyelim. Hatta arkadaşlarımıza da etrafımızdaki tanıdıklarımıza da tavsiyede bulunalım. Hep beraber inşallah sınavlarda da en güzel notları alalım duasıyla bitirelim. Fi emanillah. İlellika.